Siyasetin gündeminde canlı yayında birlikteyiz. 3 Mayıs Çarşamba günündeyiz. Saatler 14'ü gösteriyor ve gazeteci yazar Nazif Okumuş'la seçime çok az bir süre kala gündemi konuşacağız. Nazif abi hoş geldin yayınımıza.
Bulduk. İyi yayınlar dilerim. Bugün ifade ettiğiniz gibi bugün 3 Mayıs Türkiye coğrafyasında da Türkiye coğrafyasının dışındaki bütün Türk yurtlarında da yaşayan bütün milletimizin evlatlarının neticede hepsi bilmiyor aslında.
Teşekkür ederim.
Bizim ait bir bayram gibi kutlama var ama biraz bir tarafı da var tabii ki.
Evet. Evet.
Dolayısıyla Milliyetçiler Günü diye Türkeş Bey üzerinde durmuştu, Allah rahmet eylesin. Fakat biz hala onu Türkçüler Günü olarak ifade anıyoruz ve milletimizin bu işe hassasiyet gösteren değerli insanlarımızın bu güzel günü kutlu olsun.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Biz de yürekten dileklerine katılıyoruz ve siyasetteki hareketliliği hep birlikte gözlemliyoruz, takip ediyoruz. Tarihi bir seçim olacak kanaatindeyiz. Kim kazanırsa kazansın ülke adına, vatandaş adına iyi şeyler olsun diye vatandaşın cümlelerini duyuyoruz ama tabii seçimlere baktığımızda seçimlerdeki vaatler dikkati çekiyor. Milli değerler, dini değerler, Cumhur İttifakı'na bakıyoruz. Kendine göre seçimdeki konuşmaları, Millet İttifakı'na bakıyoruz. Yine kendine göre konuşmaları ve vaatleri. Bazen şaşkınlık yaşıyoruz, bazen düşünüyoruz, bazen de acaba sorusunun devamı cümleler uzuyor. Tabii seçimin içerisinde ve siyasetin meselenin içerisinde önemli bir isim olarak sizin tecrübelerinizden faydalanmak istiyoruz. Ne dersiniz? Nasıl okuyorsunuz seçim sürecini? 14 Mayıs sonrası bizi neler bekleyecek diye sözü size bırakalım.
Gülay'cığım çok teşekkür ederim. Estağfurullah diyeceğim ama gerçekten uzun zamandır siyasetin içinde hem de bir de gazeteci abiniz olarak 40-45 senelik bir emekle siyasi insan olarak bakıyorum.
Evet.
Hakikaten acı acı tebessüm etmekten başka bir elimizden bir şey gelmiyor. Şimdi bu seçim arifesinde de evet biliyoruz AK Parti'nin siyaset anlayışını, özellikle Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Refah Partisi'nde siyasette bir takım sıfatları taşıdığı dönemden bu tarafa sonraki belediye başkanlığında akabinden işte genel seçimde AK Parti'yi kurduktan sonraki parlamentodaki serencamında görüyoruz ki yani din onun için vazgeçilmez bir alan. Din üzerinden siyaset yapmak onun özellikle tercihi. Şimdi gene bakıyorum yani o kadar derdimiz var, sıkıntımız var. Türkiye'nin ekonomik, sosyal sıkıntıları var, siyasal açmazları var. Bu kadar derdin arasında meydanlarda ısrarlı bir şekilde muhataplarını yani muhalefeti din alanına çekmeye, din üzerinden siyaset yapmaya çalışıyor. Bak sizin de dikkatinizi çekmiş. Belki Türkiye'de Duyarlı kesimler bunu görüyor ama bu akşam ben tahmin ederim ki çeşitli televizyon kanallarındaki tartışma programlarında da rastlarız. Konuşulacak mevzulardan bir tanesi başta geleni, dün Sayın Cumhurbaşkanı'nın onlar Kandil'den, biz Allah'tan emir alıyoruz diye böyle yüksek perdeden ifadeleriydi. Yani onlar Kandil'den, Millet İttifakı Kandil'den emir alıyor. Kandil'in dediklerini yerine getiriyor. Cumhur İttifakı da kendisi de Allah'tan emir alıyor. Şimdi haşa, yani Allah'ın emir ve nehileri ortada. Allah'ın emir ve nehileri bizim bu dünyadaki imtihanımızı ve neticede ebedi alemdeki karşılaşacağımız cennet ve cehennem tercihlerinden birini karşımıza getirecek. Ve biz bu dünyada öyle dünyevi seküler hayatımızın içerisindeki davranış biçimlerimizden hiç kimseden emir almıyoruz. Emir hiç değişmeyen, elhamdülillah Allah'ın Kur'an-ı Kerim'inde bize çizdiği sırat-ı müstakim olarak ifade ettiği yol. Ama Sayın Tayyip Erdoğan seviyor bu işi, Allah'tan emir alıyor. Şimdi ben de böyle biraz ironi gibi gözükecek ama ironi değil, gerçeğin ta kendisi olan bir takım şeylerden sizin bu sorunuzu cevaplandırmaya çalışacağım. Şimdi bakalım nasıl Allah'tan emir alıyor?
Lütfen.
Sayın Cumhurbaşkanı <clears throat> partisini kurduğunda o aşamada Amerikalara kadar gitmiş. Sonrasında da çok defalarca gitmiş. Amerika seyahatlerindeki konuşmalarından öğreniyoruz. YouTube'da, sosyal medyada var hepsi. Hala sosyal medyanın her tarafında var. Google'da, diğer sosyal ağlarda bulunuyor yani. Cevaplar veriyor. Neler söylüyor Sayın Cumhurbaşkanı bu aralarda? Gerçekten söylediklerinde yani enteresan neticeye ulaştırabilmek için inanılmaz şekilde gayretler sarf ediyor. Mesela Kıbrıs'ta, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bir kısmını topraklarının Ruslara ve Rumlara verilebileceğini söylüyor. Sonradan bakan yaptığı yanındaki Egemen Bağış da bunları tercüme ediyor. Yani şimdi bunu Allah mı emrediyor? Kim söylüyor o zaman? Hani onlar Kandil'den talimat alır diyor ya. Şimdi eğer kendisi kimseden talimat almıyorsa Allah da böyle bir şeyi, yani Kıbrıs'ı ver ey Tayyip Erdoğan. Kıbrıs'tan Rumlara bir kısmını verebilirsin. Bunları konuşma diyor. Avrupa Birliği ülkelerine gidiyor, bakıyoruz. AK Parti Genel Başkanı ama başbakan değil. Henüz Siirt'te seçim yenilenmemiş. Dolayısıyla aday olup başbakanlığa giden yolu açılmamış. Fakat Avrupa'da görüştüğü Avrupa Birliği üyesi olan ülke liderlerinin her birinin Türkiye'nin demokratikleşmesi ve özgürlüklerinin önünün açılması konusundaki hassasiyetlerini sıralayıp ne diyordu şimdiki Sayın Cumhurbaşkanı, o zaman da AK Parti Genel Başkanı, sonrasında Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan? Biz de aynı şeyleri düşündüğümüzü söylüyoruz. Teklif ve değerlendirmelerini makul buluyoruz. Ev ödevi gibi algılayıp kısa zamanda gerçekleştirebileceğimizi belirtiyoruz.
Ve bu iddiaları hep kendisinden duyuyorduk. Yani bakın, Allah'tan emir alıyoruz diyen Sayın Cumhurbaşkanı kimlerle ne temaslardan sonra neler söyleyebilir. Sonra baktık biz Türkiye'nin hafızası yani o kadar da uçup gitmiyor. Hafızayı beşer nisyan ile malul ama her ne kadar yine de bizimle çok uzun süredir birlikte bir standart oluşturacağı anlaşılan bir takım unutulmazlarımız var. Neydi onlar? Uzun süre vesayet ve darbe teşebbüsleri konularını siyasetin sıcak gündeminde tutmuşlardı. Ergenekon, Balyoz casusluk davalarıyla Türk Silahlı Kuvvetleri'ni mahkemelere çıkarttı. Mensuplarını mahkemelere çıkarttılar. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri'ni yargılamışlardı neredeyse ve kahramanlarımızı hapsettiler. Genelkurmay Başkanı'nı bile hatırlarsınız terörle ilan ettiler, hapsettiler. Şimdi bunları Allah'tan gelen emirle mi yaptı? Yoksa bir taraftan gelen talimatlarla mı yaptı? Şimdi bugün seçim arifesinde uçak gemisi diye limanlara çektikleri gemileri gezdiriyorlar. İşte bir takım savunma sanayiyle ilgili araç gereçlerimizi millete sergiliyorlar. Yahu Allah'tan korkun. Türk Deniz Kuvvetleri operasyona uğramadan önce dünyanın envanter olarak, üretim olarak, altyapı olarak, kruvazörlerinden hücum botlarına varıncaya kadar ilk 3 deniz kuvvetlerinden biriydi. Öyle hale gelmiştik ki Allah'a şükürler olsun. Karadeniz bir Türk denizi haline gelmişti. Amerika'nın fırkateynleri, kruvazörleri Karadeniz'e çıkamıyorlar. Ve bir operasyonla beli kırıldı deniz kuvvetlerimizin. Maalesef bu hale geldi. Mesela hatırlayalım. Irak'ı işgal için iştahı kabaran Amerika Birleşik Devletleri'ne kucak açıp tezkerenin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki oylamasını isteyenler kimdi? Kimdi? Onu da mı Allah emretti? Milyonlarca Müslüman katledildi orada. Bir ülke tarumar edildi. Yağmalandı. Başka? Müslüman Türk milletinin Anadolu'dan çıkartmadığı için topraklarımızı istila eden emperyalist yedi düvele karşı mücadele verirken birlikteliğimizi hançerleyen Ermeni çetelerinin yaptıklarını anlatacaklarının tersine soykırımcı şebekeye özürlerle koz vermek de Allah'ın emri miydi? Allah'ın emri miydi? Libya'yı hatırlayalım. Libya'da Kaddafi'yi vuran NATO uçakları kimlerin izin vermesi ve bilgisi dahilinde nerelerden havalanıp bir kardeş ülkeyi Gülaycım iç savaşa sürüklemişti. Ve orada Kaddafi'nin sonu söz konusu olmuştu.
Evet.
Bu emirler neredendi? Bu talepler neredendi? Kim getirmişti bu talepleri?
Dolayısıyla BOP eş başkanları da Arap Baharı diye diye İslam coğrafyalarındaki hokkabazlıkları kurcalayanlar hangi merkezlerin içinde? Yakın zamanda her gün konuşuyoruz Gülay Hanım kardeşim. Yeniçağ TV izleyenleri, değerli izleyenleri de hafızalarında hep buna cevap bulmaya çalışıyor. Nedir o?
Evet.
Ege'deki adalarımızı bir bir gasp edenler, onlar bu adalarımızı gasp ederken seyreden zihniyete sus işareti yapılıyor. Hani hastanelerde vardı ya hemşire fotoğrafları.
Evet.
Onlar mı sus işareti? O fotoğraflara bakarak mı sustular bizim devletimizi yönetenler? Hep bunlar ellerimizden bir bir çıktı ve Türkiye maalesef bu siyasal anlamda dini hayatın içerisine çekmeye çalışan ve onun arkasından millete bir takım hedefler ortaya koymaktan ziyade o dini argümanlar etrafında toparlanıp kendilerini kurtarmaya çabalayan zihniyet yine bugün seçim arefesinde bu dinle, işte seccadeyle, alnı temiz olanların secdeye varmasıyla veya hatta işte kadehlerle bilmem neler, ne kadar abuk çubuk şeyler varsa bunları halkımızın karşısına getiriyorlar ve buradan kendilerini kurtarma kafası içerisine giriyorlar. Evet, Kandil'le ilişiği de tutanlar bu iktidarın içerisinde olanlar. O kan, bunu unutmayacağız biz.
Evet.
Türk milletinin özellikle son 25 sene içerisinde, hatta 1984 Erih ve Şemdinli baskınlarını dikkate alırsak, o zamandan bu süre içerisinde geçen 50 ile yakın, yarım yüzyıla yakın 40 küsür senelik bir süreç içerisinde hem ekonomik anlamda hem sosyal anlamda hem siyasal anlamda büyük ağır faturalar ödediği bölücülük meselesinde bile bu millete Haburlarla, Oslo'larla, İmralılarla çok ağır faturalar ödeten zihniyet bugün muhalefeti, hiçbir devletle ilgili bugüne kadar sorumluluk almamış muhalefeti Kandil'den talimat almakla suçlayacaklar. Kendileri de Allah'tan emir alıyoruz. Biz Allah'tan emir alırız ancak diyebilecek bir süreçte seçime gidecekler.
Evet.
Bunu paylaşmak isterim. Güzel bir yerden girdiniz. Dolayısıyla bugün 3 Mayıs 2023 Çarşamba. Bugün Türkiye'nin gündeminde gene meydanlar Sayın Cumhurbaşkanlığı adayları ve etrafındaki bakanlarıyla, Cumhurbaşkanı yardımcısı adayı insanlarla ve siyasi partilerin bizzat kendi organizasyonlarıyla sıcak siyasetimizin fokur fokur kaynadığı bir gün ama ne olursa olsun bu siyaset gündeminde Sayın Cumhurbaşkanı ile etrafındaki isimlerin böylesine toplumun dikkatini çekecek ve toplumu irite edecek ifadeleri daha öneme çıkıyor. Bunlar seçimdir, gelir geçer denecek laflar değil. Bunlar insanların hafızalarında yer alıp da siyasetin olumsuzlukları olarak değil, siyasetin bir kimlik olarak nasıl deforme edildiğini anlatabilmesi açısından bizim belki ileride Türkiye normalleşmeye dönerse o zaman siyaset derslerinde, yani uluslararası ilişkiler gibi başta olmak üzere özellikle eğitim alanında, akademik çevrelerde ders olarak okutulabilecek önemli abuk sabuk da olsa argümanlarımız olarak yer alacaktır. Biz Allah'tan millet bunlara fazla kulak vermiyor da siyasetin bu cambaz çevrelerinde, siyasetin bu derebeyi çevrelerinde ve ne koparırsak kârdır anlayışı içerisinde sonrasını düşünmeden ağzına geleni söyleyen çevrelerinde bu hoş bir seda olarak değil, bu onlar içinde bir boyunlarında asla yok sayamayacakları bir yafta olarak onlarla beraber ebedi bir şekilde sürüp akıp gidecektir.
Çok teşekkür ediyorum katılımınız için. Umarız <clears throat> iyi şeyler olur, iyi haberleri paylaşırız ülkemiz adına hem de vatandaşlar adına. Sağduyuyla diyelim seçimlerde, çünkü bakıyoruz mitinglerde herkes konuşmalarını dediğiniz gibi tarih yazıyor ve kayda alınıyor. İleriki aşamada da tüm partilerin aslında iyi anılması gerekirken baktığımızda birçok oy dönemini, seçim dönemini gördüğünüz için bu seçimin siz de dile getiriyorsunuz. Aslında ne kadar farklı ve tarihi bir seçim olduğunu söylüyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum katılımınız için.
İyi yayınlar diliyorum. Sayın izleyenlerimize de sevgi ve selamlarımı, saygılarımı.
Sağ olun, saygılar. Evet, gazeteci yazar Nazif Okumuş tecrübelerini ve gözlemlerini geçmişten bugüne yansıyan seçim sürecini bizlere aktardı. Gelişmeleri aktarmayı bu ekrandan sürdüreceğiz.